Hello everyone. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bir önceki videomda sevdiğim, severek kullandığım telefon uygulamalarını ve internet sitelerini önerdim. Bana şöyle yorumlar ve sorular geldi. Telefonu elime alıyorum. İşte diyelim ki İngilizce hikaye kitabı okumak için ama sosyal medyada boş boş gezmeye başlıyorum. Sen bu İngilizce çalışma uygulamalarını telefonunda başka yerlere girmeden nasıl çalışıyorsun? <laughs> Uzun bir cümle oldu. Şimdi bununla ilgili birkaç taktik vereceğim. Fakat onun öncesinde şunu istiyorum sizden. Telefonu elinize aldığınız zaman böyle boş içeriklere baktığınız için, abuk sabuk videolar izleyip vaktinizi harcadığınız için öncelikle kendinizi suçlamayın. Bu sizin suçunuz değil. Herkes bütün sorumluluğu insana atıyor. İstersen yaparsın. E, vaktini verimli kullanmak istersen kullanırsın. Böyle değil. Hayat bu şekilde değil. Yani telefona bu kadar kolay ulaşılabiliyorken etrafımızda milyonlarca boş içerik, milyonlarca reklam varken bizim bunlardan kaçmamız kolay değil. O yüzden vereceğim taktikler de zaten bunları tamamen bertaraf etme, bunlardan tamamen kurtulmak değil. Bunları biraz aşağı, biraz aza indirmek. Bunun için de elbet benim de taktiklerim var. Bunları seve seve sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an benim telefonumda iki tane İngilizcemi geliştirmeye faydalı olacak uygulama var. Biri Voscreen, biri de Readable. İngilizce hikaye okuyorum ve bu Voscreen'den biraz işte video içerikleri izliyorum. Biraz da içerik üretmek için izliyorum açıkçası. Şimdi ben de telefonu elime alıp İngilizce hikaye okuyacağım, başka hiçbir şeye bakmayacağım demiyorum. Alıyorum, okuyorum elbet ama sosyal medyaya veya başka yerlere gidip boş boş içerikler de izliyorum. Ama kendime koyduğum bazı kurallar var. Bunun için bu kötü içerikleri tamamen hayatımdan çıkarmadım. Çünkü öyle bir dönemim de oldu. Asla işte kötü içeriklere bakmayacağım, asla boş şeyler izlemeyeceğim dedim ve bir hafta on gün kadar dayandım. İşte bu aşırı kendimi kısıtlama olayı sonradan bunlara tamamen kapılma olayına döndü ve bu sefer faydalı hiçbir şey yapamadım. Ben de artık kendime acımasız davranmıyorum, kendime şefkatli davranıyorum ve şöyle bir mottom oldu. Bir iyi, bir kötü. Bir iyi, bir kötü. Yani bu ne demek? İlk kuralım. Güne nasıl başlarsan öyle devam edersin. Dım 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 dım. Çok aşırı kişisel gelişim var oldu. Ay biliyorum ama öyle. Şimdi sabah uyandığımız gibi kaç kişi hemen alarmı kapattığı gibi cep telefonuna bakıyor? Allah Allah, burada öyle biri yok. <laughs> Ben dim. Fakat bunu bazı günler yapıyorum, bazı günler yapmıyorum. Asla yapmıyorum demiyorum. Çünkü yapıyorum. Hele şu an yaz tatilindeyim yani. Bol bol boş vaktim var. Siz de boş vaktinizi İngilizceni... Neyse, bu başka bir videoydu. <laughs> Özür dilerim.
Bir gün uyandığım zaman sabah ilk işim sosyal medyama bakmak oluyorsa ertesi gün bakmıyorum. Hele ki düşünün, ben sosyal medyada içerik üretiyorum. Ee, Instagram'ımda takip etmek isterseniz buyurun takip edin. Orada da sadece İngilizce içerikler üretiyorum. Yorumları merak ediyorum, mesajları merak ediyorum. Tabii ki ilk işim telefona bakmak oluyor. Ama diyelim bu sabah mesela bakmadım, dün bakmıştım. Güne iyi bir şeyle başladık mı? Sabah uyandığımız gibi cep telefonumuza bakmıyoruz. Oh mis. İyi şeyle başladıktan sonra artık sıradaki kötü şeye gelebiliriz. İşte ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra artık hadi biraz abartmadan sosyal medyadaki kötü demeyeyim, çok faydalı olmayan içeriklere bakın. Abartmayın. Yani yarım saat bakmanın anlamı yok. Gerçekten yarım saat de baksanız, on dakikada baksanız e, sosyal medyadaki içeriklerin hepsi aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Hadi on beş dakika baktık. Şimdi sıra geldi ne? İyi şeye bak. Bir iyi şey yaptık sabah, sonra kötü şey yaptık. Farz misal. Şimdi sıra iyi şeyde. Şimdiki görevimiz İngilizce e, artık ne yapıyorsanız telefonunuzla ilgili ama o iş. O işe bakmak olacak. Ben şöyle yapıyorum açıkçası sabahları. Sabah kahvemi içerken Readable uygulamasından hikaye okumayı çok seviyorum. Ve genellikle bu on beş dakika falan sürüyor. Çünkü yirminci dakikayı bulamıyorum. Odağım dağılıyor ve sıkılıyorum. Yalan yok. İşte şimdi geldi sıra iyi olan şeyde. Readable uygulamasından hikaye okuyun. on beş dakika çok değil. Veya Voscreen'den birazcık ne yapın? İşte video içeriği izleyin, soruları yanıtlayın veya o gün çalışmanız gereken bir gramer konusu varsa on beş dakika telefondan onu izleyin. İyi şey yaptık, attık cebe. Şimdi sıra nerede? Kötü şeyde. Hadi bakın sosyal medyaya. Ve farkında mısınız? Ders çalışırken veya faydalı bir şey yaparken e, telefonda vakit çok yavaş geçiyor ama, ama sosyal medyaya ya da işte Instagram'a girdiğimiz zaman zaman nasıl hızlı geçiyor değil mi? Ben bakıyorum yirmi dakika geçmiş. Allah'ım diyorum, ben bu yirmi dakikada neler yapardım. Ama neyse, boş verin. Takılmıyoruz bunlara. Hadi kötü şey yaptık. on beş yirmi dakika sosyal medyada takıldık. Bitti. Ya bunları arka arka yapmıyoruz tabii. Günün yirmi dört saatine bölüyoruz. Şimdi sıra geldi iyi şeye. Ben kendi görevlerimden yola çıkarak yapıyorum. Ben yaz tatilinde on tane İngilizce şarkıyı söyleyebilecek hale gelmeyi hedefledim ve her gün on beş dakikamı ona ayırıyorum. E, bu sıra neyi çalışıyorum? Fly Me to the Moon. Şunu istiyorum. E, şarkı sözlerine bakarak veya o şarkıyı dinleyerek o şarkıya eşlik etmek istiyorum. O yüzden günde on on beş dakika o İngilizce şarkıyı çalışıyorum. Nasıl çalışıyorum? İşte Fly Me to the Moon lyrics. Lyrics şarkı sözü demek. O şekilde bir video açıyorum. O şarkı sözlerine eşlik ederek şarkıyı söylüyorum. Söyleyeyim biraz. Fly me to the moon, let me play among the stars. <laughs> Bunu yaptıktan sonra da canım isterse sosyal medyada benim için çok faydalı olmayan içerikleri bırakıyorum ve telefonu bırakıyorum. Bir daha telefonu elime alırsam bu sefer öncelikle yapmam gereken faydalı işi yapacağım ve Ben günde üç kere telefonla ilgili bir İngilizceye dair bir şey yapıyorum işte. Readable uygulamasından kitap okuyorum, İngilizce şarkı çalışıyorum ve Voscreen'den video izliyorum. O da on on beş dakika yapıyorum. Sonra diyorum ki e, sıra neydeyse artık, iyi şeyde mi kötü şeyde mi onu yapıyorum. Sonra bir de dizi izliyorum mutlaka. Dizi izlemek de keyif veren bir şey ama yani telefonla izlediğim için gerçekten hani çok kolay değil telefonda o sosyal medyaya girmemek. Başka aklıma böyle birden bir şey geliyor mesela, ona girmeden o diziyi yirmi dakika boyunca izlemek kolay değil. Ama o sosyal medya içeriklerine, yani bana faydalı olmayan içerikleri tükettikten sonra da dizi izliyorum. Ve ben İngilizcemi geliştiren telefon uygulamalarından bu şekilde verim alıyorum. Yani işte bu olumsuz şeyleri, faydalı olmayan şeyleri hayatımdan tamamen çıkarmıyorum. Yani keşke çıkarsam ama öyle bir dünya yok yani, dediğim gibi hani bir sokaktan yürüyorsunuz, sağda hamburgerci, solda köfteci, karşıda işte tatlıcı, orada ne bileyim ben patates kızartması varken sizin <laughs> diyet yapmanız çok zor. Hani güçlü bir irade istiyor. Biz de bu şekilde ne yapacağız? Dengeyi kuracağız. Böyle bir söz vardır. It's better than nothing. Hani hiç yoktan iyidir. Sizin günde yarım saat telefonla İngilizcenizi geliştirmeye dair bir şey yapmanız hiç yapmamanızdan çok iyidir ki hani yarım saatlik bir çalışma gerçekten çok iyi. Asla küçümsemeyin. Ama burada önemli olan bu yarım saatin istikrarlı bir şekilde her gün ya da en azından hafta beş ya da altı gün olması. Videoyu çok uzatmamak adına burada bırakıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de telefonunuzu, özellikle cep telefonunuzu İngilizcenizi geliştirmek için nasıl kullanıyorsunuz? Bu olumsuz, faydasız içeriklerden olabildiğince nasıl uzak kalıyorsunuz? Taktikleriniz varsa bize yazın. Hepimiz faydalanalım. <laughs> Bu kelimeyi de çok zor söylüyorum. Faydalanalım. <laughs> Dediğim gibi beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada sadece İngilizce içerikler paylaşıyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. O zaman see you soon. Bye.